Mercek'ten herkese merhaba. Bugün bu mercek programında General Musa Çitil'den uzman çavuş Musa Orhan'a devletin tecavüz politikasını masaya yatıracağım. Devlet öteden beri muhalif gördüğü ve şeytanlaştırdığı gruplara karşı yasa dışı pek çok uygulamalar ile onları sindirmeye çalıştı. Bu yayında mercek altına alacağım taciz ve tecavüz bu uygulamalardan sadece biriydi. Kadın üzerinden yapılan bu sindirme, aşağılama politikası özellikle Kürtlere ve Dersim'de Alevilere yönelik sistematik uygulamalardı. Devletin içinde yuvalanmış derin yapı son yıllarda kendisine muhalif gördüğü başta Gülen hareketi olmak üzere farklı yapılar karşısında da bu uygulamaları devreye soktu. Devletin taciz ve tecavüz politikalarına baktığımızda değişmeyen temel bir yaklaşım görüyoruz. Tecavüz belgeleriyle ortaya çıksa, kanıtlansa bile üniformalı tecavüzcüyü devlet sürekli koruyor ve kolluyor. Onları açığa alıp yargılamıyor. Göstermelik bir iki yargılama olsa da failler herhangi bir mahkumiyet almıyor. Yetmiyor, terfi bile ediliyor. Üniformalı taciz ve tecavüze 80'lerde Kürt kadınlar maruz kalmaya başladı. 12 Eylül'de hapis yatan Gülten Kışanak ve beraberindeki kadınlar Eylül'ün Kadın Yüzleri belgeselinde yaşadıkları işkenceleri anlatırken güvenlik güçlerinin yaptığı tacizlerden şöyle bahsetmişlerdi. Elektrik dahil bütün işkence yöntemlerini yaşadık ama en ağırı cinsel işkenceydi. Tecavüz ettikleri kadınları kanlı etekleriyle koğuş koğuş dolaştırdılar. Etekleri başlarımıza geçiriyor, altımızın çıplak olmasını sağlıyor, gez diyorlardı. Ve daha burada ifade edemeyeceğim nice işkence yöntemleri uygulandı. 80 darbesi sonrası bu yaşananlar devlet eliyle yapılan ilk olmasa bile ilk dile getirilebilen vakalardır. 80'lerde bunlar olurken 90'larda bu konu artık daha görünür olmaya başlamıştı. Avukat Eren Keskin ve Leman Yurtsever 1997 yılında gözaltında cinsel taciz ve tecavüze karşı hukuk bürosunu kurarlar. Amaçları kadınların gözaltında yaşadıkları cinsel taciz davalarına hukuksal destek sağlamaktır. Gözaltında cinsel taciz ve tecavüze karşı hukuk bürosu yıllardır gözaltı süreçlerinde insanların yaşadığı tacizleri ve tecavüzleri rapor halinde yayınlıyor. Yayınladıkları son raporda son 21 yılda en az 601 kadının taciz ve tecavüze uğradığını belirtiyor. Söz konusu raporda 101 kadının gözaltında tecavüz edildiği ve 498 kadının da cinsel tacize maruz kaldığı ifade ediliyor.
Rapora göre tacizde faillerin durumları da şöyle. Gözaltında kadınlara yönelik cinsel taciz suçu işleyenlerden 381'i polis, 119'u jandarma ve asker, 31'i özel tim, 22'si korucu, 62'si infaz koruma memuru, 4'ü itirafçı, 1'i gazeteci, 24'ü adli tutuklu, 1 belediye başkanı, 1'i bekçi ve 35 de diğer devlet görevlileriydi. Ayrıca 104 IŞİD'li de bu suçları işlemişti. Bu vakalar karşısında geçmişten günümüze baktığımızda devletin daima üniformalı tecavüzcü ve tacizci failleri koruduğunu görüyoruz. Tıpkı son günlerde Kürt kadınlarına tacizde bulunan asker ve polislerin korunduğu gibi. Devlet muhaliflerini, hatta düşman gördüklerini sindirmek için tecavüzcüler hakkında herhangi bir yakalama kararı çıkarmıyor. Polis ve askerler sadece Kürt kadınlarına tacizde bulunmuyor. Bilindiği üzere Melek Demirel Ankara'nın ortasında gündüz ortası kameralar karşısında polisin tacizine uğramıştı. Ama polis hakkında herhangi bir yaptırım uygulanmamıştı. Devlet yargıcıyla, bakanıyla mağduru değil polisi savunmuştu. Yayının başında Musa Çitil'den Musa Orhan'a devletin tecavüz politikası demiştim. Üniformalı taciz ve tecavüzlerin en bilineni Musa Çitil dosyasına yansıyan tecavüz vakalarıdır. 1990'lı yıllarda Derik Karakolu'nda yaşanan işkence ve tecavüz vakaları sonraki dönemlerde basına yansımıştı. Şükran Aydın 29 Haziran 1993'te gözaltında tecavüze uğramıştı. Tuğgeneral Musa Çitil Derik Jandarma Komutanıydı ve tecavüz davasının sanıklarındandı. Şükran Aydın 29 Haziran 1993'te 16 yaşındayken köylerine yapılan jandarma baskını sonrasında babası ve yengesiyle birlikte Derik Jandarma Karakolu'na alınmıştı ve gözaltındayken tecavüze uğramıştı. 3 gün sonra da köyüne yakın bir yerde serbest bırakılmıştı. Maalesef o olayda da tıpkı bugün tecavüzcü uzman çavuş Musa Orhan'da olduğu gibi bu meseleyi gündeme getiren gazeteciler hakkında soruşturma başlatılmıştı. Tahmin edileceği gibi mahkeme Musa Çitil'e beraat kararı vermişti. Ancak dava AİHM'e taşınmış ve Türkiye suçlu bulunmuş ve tazminata mahkum edilmişti. Mardin'deki faili meçhul cinayetler davasında 13 köylünün öldürülmesinden de yargılanan Musa Çitil tüm generalliğe terfi edilerek Diyarbakır Jandarma Bölge Komutanlığı'na, ardından Ankara Jandarma Bölge Komutanlığı'na, sonra da Jandarma Genel Komutan Yardımcılığına terfi etmişti.
Üniformalı tecavüzün son örneğini ise Batman'da yaşadık. Uzman çavuş Musa Orhan tarafından 20 gün boyunca alıkonulup cinsel istismara maruz bırakılan, sonrasında intihar girişiminde bulunan 18 yaşındaki İE tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Tahliye edilen Musa Orhan sosyal medyada konunun duyulması üzerine tutuklandı. Ancak 3 gün sonra tekrar salındı. General Musa Çitil'den uzman çavuş Musa Orhan'a kadar devletin tecavüz politikası hakkında yüzlerce örnek vermek mümkün. Ben burada belgeleri ortaya konmuş bu vakalara teker teker girmek istemiyorum. Arzu eden gözaltında cinsel taciz ve tecavüze karşı hukuk bürosunun raporlarına bakabilir. Altını çizmek istediğim konu şu. Üniformalı taciz ve tecavüz maalesef bu topraklarda sistematik olarak uygulanmaya devam ediyor. Sistematik olan sadece üniformalı tecavüz değil. Tecavüzcülerin sistematik olarak devlet tarafından korunup kollanması ve hiçbir ceza almaması. Hatta terfi ettirilerek ödüllendirilmesi. Uzman çavuş Musa Orhan Batman'da tecavüz ettiği kıza istediğin yere şikayet et. Bana bir şey olmaz. Daha önce de çok yaptım. Hiçbir şey olmadı demişti. Uzman çavuşun dediği gibi üniformalılar Güneydoğu'da bunu yüzlerce kere yaptı. Ama tecavüzcülere ve sorumluluk pozisyonunda olanlara hiçbir şey olmadı. Üstelik terfi ettirilerek ödüllendirildiler. Bugün Batman'da Musa Orhan olayında gördüğümüz filmin sadece son karesi. Ama Kürt halkı için yaşanmış yüzlerce kareden sadece bir tanesi. Musa Orhan olayını okurken uzun metrajlı bu iğrenç filmin bütününe bakmadan devletin kadın üzerinden yaptığı sindirme politikasını anlayamayız.